Alo.
Fedonaki mu? Unuttun mu? Seni yemeğe bekliyorum. Sofra kuruyorum burada.
Unutur muyum aşkım? Ben biletimi İDO'dan dünden aldım zaten.
Hadi çabuk.
Tamam, geliyorum bir tanem. Ya ben nasıl unuturum ya? Hah, İDO nokta com nokta tr'de inşallah bulacağım. Oley, buldum.
Sayın yolcularımız, İDO'nun Ege Adaları seferine hoş geldiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.
Bir gün o adada, bir gün bu adada, İDO ile adalar bu yaz bambaşka. Yassı ile merhaba, buzuki ile bağlama, İDO ile adalar her yaz bambaşka.